Değişiklik daha olur bu 11'de.
En az 3 tane olur. Çünkü Alparslan yerine Nelson.
Bir.
Nelson solda da oynayabildiği için solda Nelson, sağda Luyindama gibi olabilir. Emre Kılınç yerine çok aday var. Cicaldau, Jetson gelirse Jetson. Sol tarafa Babel'in yerine Kerem olur.
Burada sanırım Kerem olmayacak mı muhtemelen 11'de?
Çünkü Kerem'in orada, yani hoca bazen rotasyon yapıyor ama Kerem çok formda. Eğer yedek olursa da şu sebepten olabilir.
Evet. Kerem olacak sol tarafta. En son Erman arkadaşımızın gönderdiği 11'de.
Yani belki bir dinlendirme, evet, ihtimali olabilir diye düşündüm ama Babel çok Kerem'in yükselişinden sonra rekabeti şu an için kaybetti. Yani çünkü Feghouli çok konsantre, Feghouli çok tutunuyor formaya ve Galatasaray Kulübü'nün ne kadar değerli bir kulüp olduğunu bence bu süreçte anlamış olmalı. Çünkü Feghouli geçtiğimiz sezon son birkaç ay kayıptı adeta. Yani bu kadroya baktığımızda en az 3 oyuncunun değişmesini bekliyorum genel olarak. Çünkü daha o gençleştirme operasyonunun tamamlandığını düşünmüyorum. Eksik olan şuydu. Eksik olan o sihir, o özel yetenek, işte çalım atabilen, araya top bırakabilen, sürpriz bir iş yapabilen oyuncu sayısının az olmasıydı. Çünkü baktığınız zaman Babel eskiden o özellikleri varken gitgide geriye giden bir oyuncu. Feghouli evet tutunmaya çalışıyor ama Galatasaray'ın gelecek planları arasında 2-3 sezonluk planlamayı düşündüğümüzde Feghouli çok var mıdır düşünmek lazım. Onun dışında orta sahada hem Taylan hem Berkan hem de Cicaldau oynadığında özellikle kendi evindeki maçlarda Galatasaray'ın üretkenlik anlamında sıkıntı oluyor. Bu da bir handikap. Orayı biraz daha ofansif, biraz daha topla gidebilen.
Orayı derken merkezdeki üçlüden bahsediyorsun değil mi?
Evet, yani büyük maçlarda şimdi Morutan'ın bence ilk kullanılacağı yer sağ açık olur.
Şimdi mesela Morutan geldiği zaman nerede oynayacak sence? Feghouli'nin olduğu yer.
Evet, yani Feghouli orada ciddi bir rakip edindi kendisine ve bu bence Galatasaray'ın çok işine gelecek bir durum.
Tamam. Kesinlikle.
Çünkü Arda ve Babel o rekabeti karşılayamıyorlar tam olarak. Kerem var, Feghouli var, Barış Alper de henüz erken. O yüzden Kerem ve Feghouli şu an için söylüyorum, İlk yazılacak iki isim. Ama nereye kadar olacak o? Çünkü 3-4 günde bir maç var ve Babel, Arda şimdi sakatlandı maalesef. Geçmiş olsun dileklerimizi iletelim. Barış oraya atamıyor kendisini içeri. Yani çok da seçenek kalmıyor açıkçası. Morutan olduğu zaman, Morutan solda da oynayabilen ama asıl yeri sağ kenarda daha rahat edebilen, ters ayağıyla içeri kat eden oyuncu. Eskiden 90'lar, 2000'lerin başı hep kanat oyuncularından şunu bekler. Rıdvan Hoca çok güzel anlattı geçenlerde. Çok izledim programı ve çok keyif aldım. Çizgiye inen oyuncular daha makbuldü. Hani Ryan Giggs'i düşünelim.
Manchester'da Kanchelskis'i düşünelim, Beckham'ı düşünelim. Daha çok sıfıra inip kesen oyuncu. Şimdi <clears throat> Kerem'in solda oynadığı zaman içeri kat etmesi, Morutan'ın sağda oynadığı zaman içeri kat etmesi, Galatasaray'ın istediği o hocanın istediği coşkuyu, yaratıcılığı, dar alan hücum oyununu ortaya koyuyor. Çünkü Sacha Boey ve Van Aanholt geliyorlar. Geldiği zaman opsiyonu daha geniş, kafayı kaldırdığında daha boş adam görebileceğin, daha kalabalık, daha baskı kurabileceğin, ön alan presinde başlatabileceğin bir oyuna dönüşüyor. Feghouli bunu tam yapamıyor. Toplu oyunda evet ama topsuz oyunda o melekelerini yavaş yavaş yitirir gibi.
Hı hı.
Babel zaten yaş gereği onu yapamıyor. Arda o oyunun çok uzağında. Barış Alper'in de çok zamana ihtiyacı var. Yani Sekidika'nın da gönderildiğini düşünecek olursak kiralandığını, Galatasaray'ın çok önemli bir transfer olarak baktığı Morutan'ın aslında gerçekten öyle olduğunu anlayabiliyoruz. Çünkü kanat oyuncusu yani kadroda var ama nitelik anlamında hoca bir türlü o istediği verimi alamıyor. Bir kalabalık var orada ama verim anlamında yok aslında. O yüzden Morutan hem sağ kanatta oynayan hem forvet arkasında da hoca zaman zaman Morutan'ı içeri atıp serbest de oynatacak zaten. Yani Feghouli'nin özgürlüğü var ya saha içinde. Morutan onu daha fazlasını alacaktır. Oyuncular topu kafasını kaldırdığı zaman Cicaldau Morutan'ı arayacak. İşte Berkan Morutan'ı arayacak. Bir kere Morutan'ın ayağına top dokunmadan Galatasaray'ın hücumunun bitmemesini isteyecektir hoca. İlla ki o bir istasyon olacaktır. Bu çok önemli. Ve bununla da yetinmeyecek Galatasaray. Gedson Fernandes konusuna gelince
Hatta sen bahsederken biz rica edelim Morutan'dan görüntüler de var.
tabii
O görüntüleri de ekrana getirelim.
şunu da eklemek isterim. Morutan Kerem'in gol sayısına yansıyacak.
Nasıl?
Bunu neden diyorum? Atak bitirirken mesela karşılaştırmak için söylemiyorum. Ghezzal'lerin istasyonu var ya, o hat. Çapraz oynadığı için Morutan kendi bitiremediği zaman mutlaka arka direkte kafasını kaldırıp kesen oyuncu. Kerem de kaleye, Türkiye'de şu an genç oyuncuları düşündüğümüzde kaleye en yüksek hızda depar atan oyunculardan bir tanesi. Kaleyi istiyor. Yani atak devamlılığı, pozisyonda sürekli kaleyi düşünmesi çok önemli. Toplu topsuz. O yüzden Morutan Kerem'in gol sayısını bence arttıracak. Çünkü kendi bitiremediği zaman, kalabalık bir kademe geldiği zaman mutlaka tersi görecektir. Yani rakip defansın dengesini bozacak paslar atan diagonali çok iyi bir oyuncu. Bir handikap da, olası handikap benim tahminim. Defansa katkısı istenilen düzeyde olur mu emin değilim. Sacha Boey da yalnız kalabileceği için Sacha Boey'un da kart sayısına yansıyabilir. Morutan'ın hücum hevesi. Bu da bir handikap. Çünkü hem defans yapan hem hücumda o kadar etkin oyuncu bulmanız çok zor. İlla ki oyuncunun da bir...
Geriye dönüşlerde sıkıntı yaşaması lazım bu anlamda ama geride kalan maçlarda geri
Aynen öyle.